Merhaba arkadaşlar, ben Meryy. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada bu güzelim misafirlerim, yani misafirlerim derken bu güzeller Türkiye'de yaşıyorlar şu an arkadaşlar. Bunları ben Instagram'dan canlı yayında almıştım. Ve şu an maalesef Türkiye'deler. Onlara ben anca böyle uzaktan uzaktan bakıyorum. Neler aldım, ne türler aldım onları da sizlere göstermek istiyorum. İzne gittiğim zaman bunlar tekrar inşallah buraya gelecekler. Evet, gördüğünüz gibi burada değişik değişik türler var. Amazing Gaze arkadaşlar, şu gördüğünüz. Şu Lean Dean dedikleri muhteşem tür Variegata. Şunun adını bilmiyorum şu an, aklıma gelmiyor. Şu ortadaki Luella yalnız, onu biliyorum. Şu <clears throat> harika türler arkadaşlar, bakar mısınız? Renklerin muhteşemliğine bakın. Bu Kalanchoe variegata olan arkadaşlar, muhteşem bir tür. Kalanchoe Fantastic Variegata arkadaşlar. Renkleri böyle oluyor. Ama dediğim gibi bunlar şu an Türkiye'de yaşıyorlar. Orada misafirlikteler. İnşallah izine geldiğimde getireceğim bunları buraya. Ama çok güzel. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Evet, renkler de böyle kırmızı, yeşil, sarı oluyor bu arkadaşlar. Muhteşem. Çok güzel. Çok güzeller. Şimdi burası da böyle bir kapalı alan. Yani odanın içinde cam açık. Şurada da kalan şu, bu da şey verigato olan arkadaşlar. Tabii şu an renkler, güneş çok olmadığından dolayı renklerini ortaya çıkarmıyoruz ama önemli değil. Ama renkleri muhteşem olmuş. Gerçekten süper olmuş. Evet. Buraya gelelim. Bu saksıda neler var? Şu ortadaki mini Gosling mi, mini Gosang mı denilen verigata türü arkadaşlar. Şu pembiş olan Purple Delight verigata çok güzel. Çok güzel renk aldı. Şurada gördüğünüz yeşilli beyazlı o Lori Rose verigata olanı. Muhteşem türler arkadaşlar. Ama dediğim gibi arkadaşım sağ olsun benim için aldı. Orada da şimdi orada büyüyor. Hatta kendisini de takip edenleriniz vardır. Kohleria otuz beş. Onun da kanal sayfası var. YouTube sayfası var. Takip edebilirsiniz. Şu da Berkeley dedikleri arkadaşlar. O da ım, o da verigatalı böyle şeyli bir tür. Urlu. Urlu diyorsunuz siz sanırım. Ama şu Purple Delight'ın güzelliğine bakar mısınız? Renklerin muhteşemliğine.
Çok güzel duruyorlar. Evet, bu da benim pembiş kızım. Pembe pembe gönlüm sende. Buna bayılıyorum. Bu bir Aeonium türü arkadaşlar. Sweetie Tea de diyorlar buna. Ama bakar mısınız şunun güzelliğine? Buna bayıldım. Bunu dört yüz elli T L'ye almıştım. Bakın hatta şurada albino da oluyor. Albino diyorlar böyle. Şunun güzelliğine bakın. Ben buna pembiş diyorum. Çok güzel olmuş. Zaman zaman arkadaşım böyle bana bunların videolarını çekiyorlar. Çekiyor, kendisi atıyor. Dedim ben de böyle bir video yapayım bugün. Hepsini bir araya topladım. Onlar şimdi Türkiye'de misafirlikteler. Bakar mısınız? Bakın bakın orada bir tane albino olmuş. Albino demek yani böyle yeşilli beyaz türden komple sarı bir tür olursa ona albino diyorlar arkadaşlar. Ama çok güzel bu. Bayıldım. Buna da bayıldım. Harika duruyor. Ve gelelim buna. Lau. Lau diyorlar bu, bu bunun adı, evet. Laui. Muhteşem bir tür ama bunu gerçekten çok çok zorlandık yani köklendirmede. Çok güzel bir tür bu da. Onun karşısında Albert Barnes var. Onu bana arkadaşım hediye etti. Sağ olsun Ayşem. Canım arkadaşım benim. Onu kendisi büyüttü benim için. Ama çok güzel. Çok çok güzel. Bu da güzel. Bu da çok güzel renk alıyor. Ama çok nazlı türlerden biridir Albert Barnes. Benim vardı maalesef. Geçen sene öldü o. Ama güzel olmuş. O da güzel. O arkadaşımın hediyesi. Evet, gelelim. Şuradakilere geleceğiz şimdi ama yavaş yavaş. Ama güzelliklere bakın şöyle uzaktan. Harika duruyorlar. Şu üçlü gördüğünüz saksı o mister Richards Variegata dedikleri muhteşem bir türdür. Grapto ailesine aittir. Renkleri görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tabii arkadaşım yani sonuçta kış aylarında olduğu için o kadar güneş vurmuyor ama renkler gayet net görülüyor. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel olmuş. Bunlar Allah izin verirse ben izine gelince hepsini getireceğim arkadaşlar. Ama çok güzeller. Şurada da auricula var. Kalanchoe auricula. Sevdiğim türlerden biridir. Kışın dona, yani zirai don hemen bunu öldürür arkadaşlar. Onun içine bakar mısınız? Bunu aldığımızda küçücüktü aslında. Ama büyüdü maşallah, bayağı güzel olmuş yani. Süper olmuş. Böyle kıpkırmızı oluyor. Şey de diyorlar buna. Neydi bunun adı ya? Hmm, unuttum şu an. Neyse ama muhteşem. Kalanchoe auricula.
Harika. O da güzel. Onu da sevdim. Hepsini sevdim. Hepsi de birbirinden güzel maşallah. Ve aa, canım arkadaşım, ellerine sağlık. Benim için orada sen onları misafir ediyorsun. Allah bin kere razı olsun senden. Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Evet. Harikalar arkadaşlar. Şimdiden videomu kapatayım yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss. Bu güzelliklerle sizi böyle baş başa bırakıyorum şu an.